Alayım onu, bırak o kili. <laughs> Size bak abi, kafayı yiyeceğim. Mısırmaya geldim. Au! Amına kodum sen. <laughs> Abi kafayı yiyeceğim. Kafayı yiyeceğim ya. Arkada hırlıyor ya. Ben bunu oynarım ha. <laughs> Hala hırlıyor. <laughs> Abi yapmasın bu ya. Bunu durduramıyoruz mu? Ben böyle ciddi olamam lan. Oğlum bunu global kasan adam ne yapıyordur acaba? Rahat olun. Arkadan girecek Jin Baba. Jin Baba geldi. Jin Baba geldi. Gelmedi gelmedi. Kaçtım hadi eyvallah. Enayiler. Geller ya. Saldır ya. Iı, Doç Baba. Oo, amına kodum. Gel buraya.
Garip oldum ya. Düşünsenize bundan yirmi sene sonra benim çocuklar olmuş olacak. Böyle büyüyecekler falan, tamam mı? Tabii Allah nasip ederse de. Ee, çocuk girecek benim kanala falan. Benim videoları izleyecek. Ben orada sövüyorum.
Gel buraya gel. Penta pentamı ver. Pentamı ver. Piç.
Ben diyecek bizim peder ne kadar toksikmiş. <laughs> Oğlum çok iyi ya. Lan diyecek, benim babama niye gank gelmediniz lan amık çocuklar, o da sövmeye başlayacak falan böyle. <laughs> Ay bir kötü oldum. Kusura bakmayın ya.
Bir penta daha ver. Bir penta daha ver. Bir penta daha ver. Bir penta daha verin lan. Bir penta daha ver lan. Iıı. Bir penta daha ver lan. Power up aldım amına koyayım, herkesi yeniyorum. Isır Jin Baba diyor birisi. Hadi oğlum Zesk. Yapıştır oğlum. Bir penta daha mı geliyor baba? Bir tane daha geliyor, bir tane daha geliyor. Üç tane penta atacağım lan. Iıı, bırakın artık. Amına koyayım. Bir tane daha atıyorum. Bir tane daha base'e girdim. Bir tane daha attım. Amına koyayım. Üç penta attım. Üç penta. Bir tane daha attım. Gördün mü? Ölürken penta attım.
Konuşulur rap ileri geri.
Oy.
Kelimenin sana geri verir.
<laughs> Oo.
Bilineli baba gibi serin. Bu gece de bana geliverin.
Pentamı ver piç.
Çıkın bana geliverin, bugün hava serin dedim dibine geç hadi şöminenin.
Salon İbo.
Sıcak oldu dedi gibi neli.
Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın ve ayrıca.
Bütün bunları yaparken Bursaspor'a destek olabilirsin.
The intersection of my deepest needs. You were there, I knew, now you know me. When we met, I swear I came alive.